Selam, Sırbistan'dayız ve bir ev kiraladık. Bu evi Airbnb'den kiraladık arkadaşlar. otuz iki dolar verdik. Hadi gelin hep birlikte evi gezelim. Bina bu arkadaşlar. Buradan giriyoruz. Şurada bir he, anahtar lazım. Bu burada değilse şuradan bir girişi var arkadaşlar. Çünkü Şahin sürekli bana oradan kapı açamaz. Bunu nasıl açacağız biz dışarıdaysak falan. Şöyle minik bir dolabımız var. Çaydanlık. Şurada da bir boy aynamız var. Şöyle şurada küçük miniş mutfak aletleri, edevatları, çatal kaşıklar. Şurada küçük bir fırın var. Burada da bazı ıvır zıvırlar var. Hemen şurada küçük bir romantik köşemiz var arkadaşlar. Pasaportlarımızı teslim aldık. Şu an Airbnb evine geldiğinizde arkadaşlar pasaportlarınızı da alıp bazen kontrol edebiliyorlar. Şurası hemen lavabo. El yıkamak için yuvarlak tatlı bir ayna. Duşa, duş, kabin yok. Bu arada arkadaşlar birçok şey el yapımı. Burayı garajdan Airbnb evine çevirmişler. Aa, ısıtıcıymış lan, klima şeyi sanıyordum. Her neyse. Burada bir ayakkabılık var. Tatlı tatlı miniş miniş perdelerimiz var. Kapı zaten açılıyor. Ve şöyle de bir yatak var arkadaşlar. Bu yatağın en güzel yanı yastıklar. Aşırı ortopedik, aşırı yumuşak. Küçük ama olabildiğince ortopedik ve yumuşaklar. Şimdi şöyle devam ettiğimizde şurada ev sahibinin kendi eşyalarının olduğu bir bölüm var. Şurada bir gardırobumsu dolap var. Hemen yan tarafında yine kurutma makinesidir. Çekicine kadar havlular, boş bölümler mevcut. Onun dışında şurada dekoratif taşlarımız var. Şurada da çok geniş olmamak şartıyla iki kişinin rahat bir şekilde oturabileceği bir koltuk var. Biz bu kafasını sürekli buna çarpıp duruyor. Ne biçim bir insansın sen ya. Ev bu şekildeydi. Dinlenmek yokmuş.
Evet, bundan sonra izleyeceğiniz video market videosu.
Market videosu izleyecekmişsiniz bundan sonra. Takip etmeyi unutmayın.